Şimdi özel ve üstün yeteneklilik vasfı anne baba tarafından mutlaka iyi bir gözlemle fark edilir. Yani dil gelişimi, diksiyon, kendini ifade beceri noktasında bu çocuklar akranlarına göre çok daha öndedirler. Memleketin hani sosyal, kültürel gündemine ilişkin kaygıları vardır. Mesela küresel ısınma onlar için büyük bir problemdir. Buna kafayı takmıştır 4-5 yaşındaki bir çocuk.
Çok ilginç.
Yani enteresan. Yani var bizim öğrencilerimiz, yani biz 6-7 yıldır bu süreçte Aydın'da eğitim hizmeti veriyoruz.
Var mı böyle tanıdıklarınız? Hani bizim hassasiyet gösteremediğimiz bir türlü küresel ısınma konusunda oldukça hassas mı davranıyorlar?
Evet. Hassas mesela zeytin bölgesidir bizim Aydın'ımız.
Hı hı.
İşte zeytin ağaçlarındaki bir hastalığı kendisine takıntı yapmış 6 yaşında bir öğrencim var benim. Bu konuyla ilgili İl Tarım Müdürlüğü sürekli iletişim kuruyor.
Çok ilginç. Öyle mi?
Tabii tabii, yani çok farklı bireylerdir.
Arıyor, araştırıyor. Allah Allah.
Ya kendi gayretiyle Çince öğrenen mesela 7 yaşında çocuğumuz vardır.
Çince öğrendim.
Tabii tabii, yani bu bireyler hocam bana göre memleketimizin en önemli ulusal zenginlik kaynağıdır.
Kesinlikle şüphesiz.
Yani Batı ülkelerinde bu çocukların hakları çok eski dönemlerde 60'lı 70'li yıllardan itibaren teslim edilmiştir. Tabii sevindirici bir gelişme. Şu anda Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu üstün zekaların eğitimiyle ilgili çok ciddi bir çalışmayı yürütüyor. Zaman zaman bizler o komisyona işte alandan sahadan insanlar olarak fikirlerimizi, önerilerimizi, telkinlerimizi verme fırsatı buluyoruz. Umarım yakın bir gelecekte bu tarz çocukların eğitimiyle ilgili çok ciddi bir sübvansiyon mutlaka verilmesi lazım. Çünkü ekonomik, sosyal anlamda geri ailelerden olup da üstün özel yetenek vasfına sahip öğrencilerin eğitimi hakikaten zor oluyor. Çünkü pahalı bir eğitimdir bu eğitim.
Doğru. Peki efendim, okula gönderdiğimiz zamanın dışında ailesiyle birlikte vakit ve zaman geçirirken bu öğrencilerimiz eğitimlerini bizler nasıl yapalım? Örneğin bu arkadaşımız ya da bu çocuğumuz küresel ısınmayla ilgili oldukça hassas davranıyor. Zeytin ağaçlarındaki hastalığın nedenlerini araştırıyor. Biz bunu araştırabileceği dokümanlar mı verelim yoksa yine araba, oyuncak gibi şeyler de verelim mi? Oyun oynayacaklar mı bu çocuklar? Yoksa direkt eğitim hayatına mı başlıyor?
Mutlaka. Hayır, hayır, mutlaka tabii ki oyunda oynayacaklar. Çünkü çocuk dünyasında her şey oyundur. Yani oyunla öğrenir. Eğlenirken çocuğun öğrendiğini gözlemlersiniz.
Değil mi?
Kurgu tabii ona göre yapılmalı. Anne baba burada biraz bilinçli hareket etmeli.
Hı hı.
Bir mahalle arasındaki parka gitmek yerine bu çocukla bir meteoroloji istasyonuna gidilebilir. Mesela hava tahmin raporları nasıl yapıldığı onun ilgisini çekebilir.
Doğru. Evet. Evet.
Veya bir müze ziyaret edilebilir.
Hı hı.
Veya işte bir kütüphaneye gidilip kütüphane ortamında işte nasıl davranmamız gerektiği, bilgi kaynaklarına nasıl ulaşmamız gerektiği, doğru bilgiyi nasıl edineceğimiz konusunda. Okul öncesi dönemden itibaren bu tarz rehberlikler yapabiliriz.
Çok doğru.
Tabii kurumlar bu noktada anne babalardan ziyade bu tarz çocukları bir araya getirip Sağlıklı bir organizasyonla, ciddi bir müfredatla ortak çalışmalar yapılması lazım.
Ortak çalışmaların yapılması gerekiyor galiba.
Her şeyden önce tabii şunu da unutmamak lazım.
Doğru.
Bu tarz çocuklarda kesinlikle akran grubuna bağlı bir müfredatı uygulamak, onlarda belli bir saatten sonra bir yılgınlık, bir bezginlik oluşturur.
Evet.
Müfredat farklılaştırılmalı, zenginleştirilmeli, hızlandırılmalıdır. Yani işte temel değerlerde mesela elimdeki resimlerden bazı şeyleri göstermek isterim.
Lütfen, nedir onlar efendim?
Şimdi bakın mesela bu resim 3 yaş grubunda bir öğrencinin portre çalışması.
Portre.
Şimdi 3 yaş grubunda normalde karalama dönemindeki çocuklardır bunlar. Hazır bir tek obje verdiğinizde içini taşırmadan tek yöne boyaması onun başarılı olduğunu gösterir. Ama iyi bir eğitimci, iyi bir rehberlikle bu çocuğa kendi kompozisyon oluşturma fırsatı vermiş bakın. Tabii anatomi anlatılıyor.
Burada da isimlerini de söyleyelim de arkadaşlarımıza haklarını teslim etmiş olalım.
Tabii, evet.
Hani
Bu Ege Özemrah, babası Sinan Bey yapmış burada.
çok ilginç gerçekten.
Sevgili Ege. Eylül Peren çoktu. Bizim 3 yıl boyunca hep eğitim verdiğimiz bir öğrencidir. Bakın mesela bu resimle bu resim arasındaki farkı dikkat edebiliyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Mesela bu öğrenci anatomik anlatılan meseleyi iyi kavramış. Bu boyundan direkt omuza çıkmış bakın dikkat ediyorsanız. Şimdi bu öğrencinin gelişimini biraz daha bu branşın öğretmeni yakından takip eder. İlerleyen aşamalarda bu çocuklar doğru bir eğitimle bakın daha üst düzeyde performanslar ortaya koymaya başlıyorlar.
Hani yani Mona Lisa desek olacak değil mi? Kaç yaşında efendim?
Bu da Erdem 5 yaş grubunda annemi çok seviyorum diye yazmış sevgili Erdem.
Erdem gerçekten gerçekten başarılı bir resim yapmış.
Erdem Kuran. Evet.
Buradan da eğer bizleri izliyorlarsa kendilerine sevgilerimizi gönderelim.
Evet. Ben de aynı şekilde hepsini kucaklıyorum. Ailelerine selamlar söylüyorum.
Çok güzel.
Bakın mesela şu resim enteresan bir resimdir. Çocuk psikolojisi resimlerde tabii çok kendisini iyi ifade ediyor. Kardeş kıskançlığı durumunu yaşayan bir öğrencimiz.
Hı hı. Annesinin karnında kardeşini resmetmiş.
Evet. Evet, kardeşini resmetmiş.
Sevgili yönetmenimiz biraz daha yakından görebilirse gerçekten çok ilginç bir resim olmuş. Hani değil mi?
Okul öncesi, evet.
Biz çocukluğumuzda da yaşadık bunu. Kardeşimiz olacağı zamanlarda pabucumuz dama atılıyor diye düşünürken bu minik kardeşimiz ise kardeşinin gelişini anne karnındaki sevinciyle birlikte resmetmiş.
Evet. Evet. Evet.
Tek kelimeyle maşallah denir böyle çocuklarımıza.
Evet. Burada tabii ailenin bilinçli tutumu önemli.
Ya çok önemli.
Yani süreci çok iyi yöneten bir aile.
Şurada bir resim var, onu gösterebilir miyim?
Tabii lütfen.
Alp Yıldırım yapmış, 6 yaşında, Gün Batımı isimli.
Evet, Alp Yıldırım. Evet. Evet.
Sevgili yönetmenimize de şöyle göstermiş olalım. Bu resmi yaparken Alp gerçekten muhteşem bir hayal dünyasına sahip.
Evet.
Bu resimden de onu görebiliyoruz. Hani renklerin tonlaması, buradaki anlatmak istediği duygu, ifade biçimi oldukça çok güzel, muhteşem. 6 yaşında bir çocuğun yaptığına inanmak bile zor. Tek kelimeyle gerçekten harika resimler.
Bu arkadaşlarımıza bizler özel yetenekli diyoruz.
Evet, evet. Bu alanda, güzel sanatların bu alanda özel ve üstün yetenek vasfına ait çocuklar bunlar. Bu öğrencinin aynı zamanda matematik fen alanında da bir üstün özel yetenekli olması şartı aranmamalıdır. Yani her çocuğun içerisinde mutlaka bir cevher saklıdır. Onu ortaya çıkarmak.
Mesela dans etmeyi seviyorsa,
Evet, yani ritim,
hani çocuklarımızı biraz oynatmak zordur. Hani oynayalım dediğimiz zaman 2-3 kişiyi gördüğünde utanır, sıkılır ve yapmaz. Bu da biraz toplum önünde durmaktan da korktuğunu gösterir aslında.
evet. Evet.
Ama sevgili yönetmenimiz de ekrana gösterecek, dans etmeyi seven arkadaşlarımız var. Ne gibi becerilerini arttırır dans?
Şimdi bir kere her şeyden önce iletişim becerilerini artırır. Kendine olan özgüvenini artırır. Sosyalleşmeyi ve rekabetle, işbirliğiyle bir kolektif çalışma ortaya koymayı, ekip çalışmasının önemini kavrar, disiplini kavrar.
Yani şundan dolayı da soruyorum. Siz aynı zamanda bir eğitim uzmanı olduğunuz için özel yetenekli olmasa bile çocuğumuz gelişimini daha iyi yapabilmek adına bunları yapabilir değil mi?
Evet.
Anneler, babalar çocuklarında.
Mutlaka. Zaten esas önemli olan konu da bu bakın beyefendiciğim.
Değil mi?
Yani illa üstün ve özel yetenekli çocuklar bizim gündemimiz değil. Yani 3 ila 7 yaş arası bir bireyde emici zihin dönemi dediğimiz dönemdir. Yani algılamanın, zeka gelişiminin %80'lere çıktığı, pik yaptığı bir dönemdir. Kişilik, şahsiyet, davranış kazanma adına da %75 oranında bu dönem şekillendirir. O yüzden ben anne babalara bir eğitimci olarak şunu öneriyorum. 30 ayı tamamlamış bir çocuk sahibiyseniz mutlaka çocuğunuzun nitelikli eğitim veren bir kurumda akranlarıyla kaynaşmasına, sosyalleşmesine fırsat verin. İletişim becerilerinin gelişmesi, paylaşmayı öğrenmesi adına, zengin ve çeşitli nitelikli uyarıcılarla karşılaşması adına o çocuğa bu fırsatları vermek lazım.
3 yaşından sonra.
Evet, 30, şimdi yeni eğitim sistemine göre artık 66 ay zorunlu temel eğitim kapsamına girince normalde 36 ay ve üstüydü geçen yıla kadar.
Evet.
Bu yıldan itibaren 30 ay ile 66 ay arasında okul öncesi eğitim kurumlarında çoklu zekalının her alanında.
Daha öncesinde göndermek çok doğru mudur? Yoksa aileyle daha mı çok zaman geçirmesi gerekiyor?
Şimdi aileyle, evet, ben kendi çocuğum için söyleyeyim.
Yani 1-2 yaşlarında.
Yani 30 aya kadar bana göre bir eğitimci olarak bir çocuğun en ideal eğitim ortamı annenin sinesidir beyefendiciğim. Yani o ten temasını almalıdır.
Ya.
Yani net söyleyeyim bunu. Çünkü çocuğun hani psikolojik gelişimi, özgüveni adına da o koku alınacak.
Çok önemli. Evet, çok haklısınız.
Annenin sinesinde ilk 30 ayı ben tavsiye ederim. Ama özel bir durum vardır. Bakın mesela şu öğrencimiz. Eren Aydın isminde uzun yıllar eğitim hizmeti verdik bu çocuğumuza. 3 yaş grubundaydı bu resmi yaptığında bakın.
3 yaş.
Ve bize geldiğinde 2,5 yaşındaydı, okuyordu çocuk.
Okuyordu.
Tabii şimdi bu tarz özel bir durumu olan çocuk ise bu çocuğa evde ailenin verebileceği çok fazla bir şey yok. Mutlaka iyi bir eğitim ortamında rehberlik yapılmalı, mentorluk yapılmalı.
Bu noktada ortalama düzeyde bir çocuksa aile 30 aydan itibaren de mutlaka güzel bir eğitim kurumu araştırıp çocuğunu uzmanlara teslim etmeli.
Hı hı.
Bugün ülkemizde hakikaten okul öncesi eğitim gelişmekte. Ben bir eğitimci olarak bundan dolayı çok memnunum.
Evet.
Birçok yeni kurum açılıyor. Güzel şeyler yapan arkadaşlarımız var. Akademik eğitim almış, bu alanda çocuklara faydalı olmak isteyen insanlar. Bakın mesela gördüğünüz görüntülerde 6 yaş grubunda kısa sap bağlama çalıyoruz. Aslında siz yayınlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama
Hı hı.
senkronize halde öğretmenleri yönetiminde Türkiye'de gene bir ilk sayabiliriz bunu.
6 yaş bağlama korosu desek buna hani çok da yanlış olmayacak.
Evet, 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 6 yaş grubu bağlama korosu.
Gerçekten özel şeyler. Hani bunları biraz önce de söylediğinizi dikkatle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bunların hepsini özel yetenekli çocuklarımız yapacak diye bir kaide, kural yok. Bu bütün çocuklarımızın yapabileceği, ailelerin bu konuda onlara destek çıkması gereken bir mevzu.
Evet, evet, evet,
Çocuklarımızdan biz ileride çok şey bekliyoruz. Çünkü onlar bizlerin teminatı. Onlar sadece ülkemiz için değil, bütün dünyanın daha iyi bir yer olabilmesi için yaşıyorlar. Bizlerin onlara bıraktığı mirasların hep üstüne çıkacaklar. O yüzden bugün biz yardımcı olmamız gerekiyor onlara.
evet.
Bugün böyle yardımcı olabiliriz. Onların gelişimine katkı sağlayarak yardımcı olabiliriz. Evet, gerçekten hani biraz sussaksa biraz dinleyelim.
Tabii okul öncesi dönemde bu tarz bir altyapıyı almış bir öğrencinin ilk öğretim ve orta öğretim hayatında da bu desteği sürdürmesi halinde nasıl bir değer ortaya çıkacağını öngörmek lazım.
Şüphesiz. İşte bir takım çalışmasını öğreniyor.
Evet, aynen.
Bir birey olduğunu gösteriyor bizlere. Bunlar özel şeyler, özel yetenekler.
Tabii her alanda yalnız beyefendiciğim onu özellikle vurgulamak isterim.
Farkında olmak lazım.
Çok yönlü gelişimi desteklemek. Okul öncesi dönemin bana göre önemli kriterlerinden bir tanesi bu. Zaman zaman bazı ailelerde ben şu ihtirasları görüyorum. İşte yabancı dil eğitimini çok önemsedikleri, sadece yabancı dil ağırlıklı eğitim veren bir okul öncesi eğitim kurumunda çocuğun eğitim yaşantısını geçirmesi pedagojik açıdan ne kadar sağlıklıdır?
Hı hı.
Bunları iyi irdelemek lazım.
Hı hı.
Çünkü zekanın %70 oranında 80 oranında geliştiği bir dönemde çoklu gelişimi desteklemeli. Yani satrançtan müziğe, ritim becerilerine kadar, folklordan dramaya kadar, matematik fenle ilgili becerilerinden iletişim becerilerine kadar, duygusal zekasının gelişiminden efendim sosyalleşmesine kadar her alanda çok yönlü gelişim desteklenmeli.
Elbette sonuçta biz bir makine ortaya çıkarmayacağız.
Tabii.
Bunun bir insan olduğunu, hissiyatının olduğunu, bazen başka hallere ve duygulara bürünebileceğini de unutmayacağız.
Evet, evet, evet.
Bunlar da çok özel şeyler. Tek cümleyle yanıtlamanızı isteyeceğim çünkü vaktimizin sonuna doğru geliyoruz.
Lütfen, lütfen.
Pazartesi itibariyle milyonlarca arkadaşımız, gencimiz okulda tekrar sıralarına oturacaklar, ders yaşantılarına başlayacaklar. Özellikle de ilköğretim çağındaki arkadaşlarımıza ve ailelerine ne tavsiye etmek istersiniz bir eğitim koordinatörü ve uzmanı olarak?
Her şeyden önce yeni eğitim ve öğretim yılının vatanımıza hayırlı olmasını, çocuklarımız için sağlıklı ve tempolu geçmesini diliyorum. Anne babaların çocuklarına verebilecekleri en ideal, en gerçekçi hediye bana göre birbirlerini sevmeleridir. Anne babalar çocukların önünde birbirlerine olan sevgilerini ifade etsinler ki çocuk o sevgi ortamında büyüsün, özgüven içerisinde büyüsün. Çocuklarının seviyelerini, yeterliliklerini, ilgi, istek, yetenek düzeylerini farkı etsinler aileler ve beklentileri çok yüksek olmasın. Gerçek başarı nedir? Bunu iyi irdelemek lazım. Bana göre gerçek başarı sağlıklı ve mutlu olmayı başarmaktır. Çocuklarının sağlıklı ve mutlu olmaları onların tatmin olması için yeterli bir sebeptir. Okul konusunda da ayrıca çocuklarını tabii özendirsinler. İlk defa bir yeni ortama girecekler. Belki ilk günlerde kendilerini yalnız ve mutsuz hissedebilirler. Ama zaman içerisinde akranlarıyla kaynaştıkça okul ortamı onlar için dünyalarının merkezi haline gelecek. Bu noktada ilk günlerde yanlarında refakat etmelerini öneririm ailelere.
Çok doğru. Çocuklarımızdan bizler eğitimleri boyunca karne bekliyoruz. Ama unutmayalım ki çocuklarımız da bizlerden sevgi karnesi bekleyebilirler.
Aynen, evet.
Onun da hepsinin 5 olması için özveri gerekiyor.
Evet.
Onlar da bizlerin gelecekteki teminatı. Çok teşekkür ederiz efendim sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgilerden ve gösterdiğiniz bu becerili arkadaşlarımızın yeteneklerinden dolayı. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben de bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan tüm izleyenlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Aydınlı hemşehrilerime özellikle.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Sevgili seyirciler, Buluşma Noktası Türkiye'de bir haftanın sonuna daha geldik. Hafta başında tekrar birlikte olacağız. Hayat ve gerçeğini sizlerle birlikte yakalayabilmek için. Mutlu ve güzel bir hafta sonu hepimizin olsun. Hoşça kalın efendim.